Merhaba arkadaşlar. 26 Mart 2021 Cuma Kocaeli altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci ayak 5, 6, 3, 9, 7, 1, 4. İkinci ayak 12, 7, 1, 11, 6, 10, 9. Üçüncü ayakta 5 numara Emirsoy Hışvan Çizik'le alternatif tekimizdir. Ekonomik oynayanlar üçüncü ayakta 5 numara Emirsoy'u tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar 1, 2, 3, 7, 8'i ilave edebilir. Dördüncü ayak 1 numara Winfor Elif Akın Sözen'le tek olur. Dördüncü ayakta 1 numara Winfor Elif tekimizdir. Beşinci ayak 7, 5, 1, 2 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 3, 4, 6'yı ilave edebilir. Son ayak 13 numara Alara Gülü Doğukan Sav'la tek olur. Ekürüleriyle birlikte çok şanslı. 2, 3, 13 ekürü. Yani ekürler son ayakta tekimizdir. Kocaeli tahminlerim bu şekilde. Herkese bol şanslar dilerim.